Eğitim kamplarına götürmesi ve sivillere rastgele ateş açması üzerine başlayan gerginlik devam ediyor. Münbiç'in ileri gelen Arap aşiretleri terör örgütü PKK-YPG'ye dayatmalardan vazgeçmesi için bir hafta süre tanıdı. Ayrıntıları alacağız. Arkadaşımız Bülent Çulcuoğlu bizi bekliyor ayrıntılarla Suriye sınırında. Şimdi Bülent, bir haftalık süre tanındığını söyledik Arap aşiretlerinden. Bir haftanın sonunda ne olacak eğer PKK aşiretlerin bu taleplerine olumlu yanıt vermezse?
Ahmet Görmez, eğer YPG, PKK terör örgütü aşiretlerin taleplerine karşılık vermez ise bir hafta sonra yeniden büyük olaylar, büyük gösteriler başlayabilir. Tabii aşiretler bu taleplerini aynı zamanda bölgedeki Rus askeri yetkililerine iletti. Yani Rusya'nın da şu anda bu taleplerden bilgisi olduğunu hemen aktarmış olayım. Çünkü Münbiç'te aynı zamanda Rusya'nın da üst bölgesi bulunuyor. Evet, neler yaşanmıştı geçtiğimiz hafta Münbiç'te? Münbiç'te YPG, PKK terör örgütü sözde askerlik adı altında onlarca Arap gencini silah zoruyla örgüt kamplarına götürmeye başlayınca siviller de özellikle Arap aşiretler ve Arap aileler eylem yapmaya başlamış ve teröristler de eylem yapan sivillerin üzerine ateş açmış ve bu katliamda 9 sivil hayatını kaybetmiş, 30 sivil de yaralanmıştı. Daha sonra araya Rusya'nın girmesiyle birlikte Arap aşiretleri bir toplantı yapmış ve örgüte karşı YPG, PKK terör örgütüne karşı bundan sonra atılacak adımlarla ilgili yeni bir yol haritası hazırladı. Yaklaşık 4 günden bu yana Münbiç bölgesinde devam eden toplantıların ardından Münbiç'in ileri gelen aşiretlerin aldığı bazı kararlar şunlar. Bundan böyle YPG, PKK terör örgütü kesinlikle Arap gençleri zorla eğitim kamplarına götürmemesi. Yine 9 sivilin hayatını kaybettiği, teröristlerin açtığı ateş sonucu 9 sivilin hayatını kaybettiği olaylar sırasında o ateş açan teröristlerin aşiretlere teslim edilmesi. Yine barışçı gösteriler sırasında bundan böyle hiçbir Arap gencinin gözaltına alınmaması. Protestolar sırasında geçtiğimiz hafta çok yoğun protestolar yaşanmıştı ve terör örgütü PKK Irak'ın kuzeyinden Kandil bölgesinden Münbiç'e çok sayıda terörist göndermişti. İşte Arap aşiretler Münbiç'e gönderilen yaklaşık 4000'e yakın PKK'lı teröristin ilçeyi terk etmesini istiyor. Yani tamamen bölgeden çıkmasını istiyor. Yine bunun yanı sıra YPG, PKK terör örgütünün 5 yıldan bu yana işgal ettiği Münbiç'te esnaftan sözde vergi adı altında aldığı haraç var. İşte Arap aşiretler artık bu haracı vermek istemiyor ve örgütün kesinlikle bundan vazgeçmesini istiyor. Bir diğer önemli konu, 5 yıldan bu yana Münbiç'i işgal eden YPG, PKK terör örgütü Araplara ait yüzlerce dönüm araziye el koymuştu. İşte aşiretler el konulan bu arazilerin sahiplerine iade edilmesini istiyor. Bir diğer konu ise Münbiç şehir merkezinde yine YPG, PKK terör örgütünün el koyduğu çok sayıda iş yeri var. İşte bu iş yerlerinin de gerçek sahiplerine iade edilmesi isteniyor. Yine Münbiç bölgesinden gerek rejim tarafından gerekse Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kontrol altında tuttuğu bölgelerden getirilen çok sayıda ürün malzeme var. İşte terör örgütü bunlardan sözde gümrük vergisi adı altında yüksek miktarlarda para alıyor. İşte Münbiç'in ileri gelen aşiretleri bundan da artık vazgeçilmesini istiyor. Yani artık Münbiç'in ileri gelen Arap aşiretleri, Arap aileleri, daha doğrusu Arap nüfusu insanca yaşamak istiyor. İşte YPG, PKK terör örgütüne böyle bir ultimatumda bulundu, uyarıda bulundu. Önümüzdeki hafta bakalım neler olacak. Aynı zamanda bu talepler dediğim gibi Rusya'ya da iletildi. Bakalım bundan sonraki süreçte önümüzde Münbiç'te neler yaşanacak hep birlikte göreceğiz Ahmet Görmez.